Değerli izleyicilerimiz Enisi Gezmek programında yolculuğumuz devam ediyor. Osmanlılar köyündeyiz. İki tane tarih yan yana iki asırlık çınar. Selamun Aleyküm. Aleykümselam. Selamun Aleyküm Selam. Selamun Selam. Hacı abi isim ne? Hasan Zeybek. Hasan Zeybek. Ha. Zeybek oynar mıydın Hasan abi? Oynadık ya gençlikte. <gülüyor> gençlikte. <gülüyor> Şimdi yaş kaç ki ya Hasan abi? 93 gibi. 93 mü? 90-90. 90 yaşındasın. Evet. İsim ne ne? Sevim. Sevim. Senin yaş kaç? Kaç yaşım? Bilmiyorum. 83. 7 yaş var. Hı. Tespihleri Tesbihleri çekiyoruz. Evet. Bu süpürgelerin ustası sen misin? Evet. Bu, Bunları, bu onları, Ne evet. bu? Bu çeşmelerde su uyarır. Yani su içilirdi. Avucuyla ne içiyorsun ya? Bununla içerdin. Bununla içersin. Vay anam vay vay vay. Eee eski insanları yiğit oluyormuş. Eskiden yemeği de bununla yiyormuşum, değil mi? Ha. He? Bununla yiyorsun. Eğer ağzına fazla yedi mi kafasına bir kere vuruyor. <laughs> bu böyledir. Bana sen mesaj mı verdin? <laughs> Sanki bana biraz mesaj verdin. Az ya kafana yeme diye. Doğru mu? Ha, bak. Bunda, Bu da soru altı derler buna. Bunu böyle yumasın. Açarsın, üstüne sini korsun. Sini korsun. Sini üstüne yemekleri koydun yes. Eyvallah. Süpürgeler de sen yaptın. Evet. Eyvallah. Yaptım. Başka ne var? Şöyle bakıyorum. Burada bir de dibek var herhalde. Ha, dibek var. Burada bununla da öğütüyordunuz herhalde. Bunlar i̇şte susam dövüyorum. Orada işte onu bunu dövüyorum. Süpürgeler. Orada... Evet. Evet. Peki aşk var mıydı abi? He? Aşk. Anlamadım. Anlatayım canım benim. Aşk var mı yanındaki prensese? Aşk. <laughs> o ne? Onu ben anlamadım işte şimdi. Onun bu çok gider böyle. Nereye gider böyle? Boş ve ee? Ne yapacaksın dedir. <laughs> ne de de işte. Allah Allah. Biz hangisini diyelim? Bilmiyorum değil, şey. hangisini diyelim. Prenses hangisini diyelim? Hangisini diyelim bilmiyorum. Sende var mıydı aşk? Yok. Yok mu? Abi ben böyle yok deyince birden şaşırıyorum ya. Nasıl yok ya? 90 yaşında, 83 yaşında kaç yıllık evliyiz? 56'da evlendik. Oo 56 44 yıl oradan 22 yıl buradan 66 yıl evlisiniz ya. Evet. Şu 66. 66 yıllık evlisiniz. En son ne zaman seni seviyorum dedin şöyle gözlerinin içine bakarak? <laughs> Utandın. Yani bu kadar sanatkar adamsın. Bunları yaparken böyle zevkle, keyifle yapıyorsun. Sırtını dayadığın bir eşim var. Şöyle bakayım şöyle. Ne zaman aşkım dedin? Utandın. Vallahi utan utandın mı cidden ya? <laughs> utandım ya. <hoş> <laughs> sen ne zaman dedin? Hiç demedim. Ben ya sen de vallahi dümdüz takoz gibisin mi anne be? Hiç demedim diyor. Aşık olmadım diyor. Yok. Ya böyle sanatkar adama güzel sözler söylemedin mi o ya? O zaman sanatı yoktu. Çobandı bu. <laughs> abi bu devamlı baltayı taşa taşa vuruyor ya. Baltayı taşa vuruyor, lafı başa vuruyor abi. Ne dersin bilmiyor Ya seni seviyorum aşkım da. Sen sanatkar. Seni seviyorum <laughs> aşkım hadi dedik bakalım. Hadi dedim bakalım ha. Görücü sülüm evlendiniz. Evet. Görücü usulü evlendiniz. Evet. Allah muhabbetinizi artırsın. Allah uzun uzun ömürler versin. Amin. İnşallah. Artık bu işleri yapanlar da kalmadı değil mi? Kalmadı. Kalmadı. Evet. <laughs> çok çok teşekkür ediyoruz. Sarı Allah olur. sizleri bir yastıkta kocatsın diyeceğim. Zaten kocamızsınız. <laughs> Allah geri kalan ömrünüzde bir yastıkta geçirsin gidiyoruz inşallah. Ben inşallah. Gidiyoruz zaten gidiyoruz, gidiyoruz gayri. Nereye gidiyorsun? öbür dünyaya. Öbür taraf ne ya? Dur çağrılmadan nereye gidiyorsun? <laughs> Çağırıyorsun. Sen mi önce gidiyorsun? Yakışıklı mı? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum hakkımı Senden önceden. önce gidersen ne olur. Bilmiyorum ki ne olacağız? Kalır dünyada ne olacak? O da, biz de gideceğiz oraya. Peşinden? Tabii. Sen? <laughs> evet. Evet. Senden önce gitsin ister misin? Hayır. Ben gitsem iyi olacak. Niye? Ben erdim. Armudun ergini yere düşe. Abo. biz erdik gar. O nasıl bir laf ya? Armudun ergeni yere düşe. Yere düşe. Ya arıyır, ya yere düşe çırır. Toprağı. Ha, biz gar armudun ta tepesinde ermiş. Sonu yok. Diyorsun. He. her an hazırım diyorsun. Hazırım. Allah, Allah, ama yine de Allah uzun ömür versin. İnşallah. Baksana bu kadın bırakılıp ya. Şuna bak, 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 bak. Nasıl bakıyor? Gözünün içine bakıyor. <gülüyor> <Ha>? <gülüyor> elini ne zaman tuttun? <laughs> Elin ne zaman tuttun? Elini. <laughs> elini değil mi? Bir tut o zaman elini bir daha da bırakma adamın elini. Hadi hadi bırak. Tut bakayım. <laughs> ha şöyle ha. O ne la asker arkadaşı gibi. <laughs> ben sizi güldürdüm Allah da sizi güldürsün diyorum. İnşallah. Hatay inşallah. Kahtay basa bak ya. <laughs> her günümüz böyle olsun değerli dostlarımız Rabbim de bu asırlık çınarlara uzun uzun yine de ömürler versin evlatları da olsa elden ayaktan düşürmeden doğru mu amin dedi ya amin. biz artık erdik erirken de ermenizin karşılığı olarak da inşallah cennet inşallah, i̇nşallah, inşallah. Eyvallah. i̇nşallah. Eyvallah. i̇nşallah. diyoruz teşekkür ediyoruz <laughs> ustamın elini öpüyoruz Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.